Merhabalar.
Merhaba hocam.
Ee, bugün Zehra Hanım'a on iki yıl sonra ilk defa gebelik haberini biz kliniğimizde verdik kendisine.
Allah razı olsun hocam sizlerden. İyi ki varsınız. Ben on iki yıllık evliyim. Konya'da iki kere yaptırmıştım. Tutmadılar. Buraya tavsiye ettiler. Ben de buraya geldim. Geçen sene embriyolarımızı almışlardı. Virüsten dolayı dondurulmuştu. Ben de hocam dedim nasıl olacak dedim. Sen canını sıkma dedi. Seneye dedi yaparız bunu dedi. Transfer yaparız dedi. Geçen cumartesi gelmiştim. Allah'ın izniyle transfer yaptı. Bu hafta da test vermeye geldim, kan testimi. Allah'ın izniyle Tuğba hocam. <laughs> Hocam duygu, duygularımı herkese tattırsın ya Rabbim, Yaradan Allah'ım.
Amin. İnşallah.
Aradılar. Gözün aydın dediler. Ben de Allah razı olsun dedim. Tekrar buraya çağırdı. Tavsiyesi için Allah razı olsun. İnşallah Rabbim herkese tattırsın bu duyguyu Yaradan Allah'ım.
İnşallah.
Recai Hoca'dan, Tuğba Hoca'dan, hemşirelerden iyi ki varsınız. Allah razı olsun sizlerden. Rabbim kucağıma almayı da nasip etsin inşallah.
Amin. Amin.